Merhabalar, Pathfinder anket uygulamasına göre bu videonun konusu Cultz.Trade projesi, başlayalım. Mümkünse örnekli denilmiş, örnekli olacak küçük bir örnekle bakacağız. Bir token incelemesi değil, platform incelemesi. Zaten adından da görüldüğü üzere Cultz.Trade diyor, bir trading platformu. Direkt Cultz.Trade yapıştırdığım zaman web sitesi karşıma çıkıyor. Gördüğünüz gibi biraz Pump.fun'a benzeyen bir projeye benziyor. Ne olduğunu bir anlayalım. Hemen zaten uzantıda Pump'a dönüştü gördüğünüz üzere. Dokümantasyon da var projenin. Şöyle docs.cultz.trade dediğim zaman da dokümantasyonla geliyor. Projenin ne olduğunu anlayalım. Sonra da sitenin üzerinden çok hızlı bir şekilde geçelim. Bugüne kadar hazırlanması benim için en hızlı, en kolay olan projelerden bir tanesiydi. Belki birinci bile olabilir. Çünkü çok ciddi derecede anlaşılır, basit, çok temel birkaç tane özelliğe dayanıyor. Dokümantasyon üzerinden geçeceğim. Zaten bir trading platformu olduğu belli. Birazcık Pump.fun'a benzediği benziyor. Dokümantasyonda Cultz'ın ne olduğunu bize bir anlatıyor. Hemen altına da neden burayı seçeceğim diyor. Emirler çok hızlı bir şekilde doluyor diyor. Bir numaralı özellik bu. İkincisi görsel arayüz en anlaşılır şekilde diyor. Zaten sitenin üzerinden geçeceğiz. Bu çok çok büyük bir artı projede benim hazırlanmamdaki hızı da bu sağladı zaten. En düşük komisyonlar diyor. Sektördeki çok ciddi düşük komisyonları var ve oyunsallaştırılmış bir mekanizma entegre ediyor. Bunu da güzel uyarlamışlar. Bunu da göreceğiz. Şimdi bir kere ilk giriş yaptığımızda, ben giriş yaptığımda direkt burası açıldı. Eğer siz ilk defa girerseniz hangi hesapla giriş yapacaksınız diyor. Telegram, Discord veya Google hesabıyla giriliyor. Ben Google hesabıyla girdim. İlk girişte güvenlik uyarısı geliyor ya, oradan baktım. Herhangi bir anormallik yok. İşte hesabı hacklemeye falan çalışan bir platform değil. Giriş iki tane klikte oldu. Bu iki klikle giriş yaptıktan sonra cüzdanı zaten otomatik olarak oluşturuyor. Göstereceğim onu da şimdi. Yani iki butonla hemen giriş yapabiliyoruz. Ciddi hızlı. Komisyonlar 0.9 gördüğünüz üzere yüzde, yani binde 9 civarlarında. Aynı zamanda bir cashback mekanizması var. Platformun bu oyunsallaştırılmış mekanizmasında ilerledikçe, experience aldıkça cashback oranımız artıyor. Cashback oranımız arttığı zaman işte trade'lerden cashback aldığınız için aslında şu fee'yi daha da düşürmüş oluyoruz. Bunu da uygulamanın içerisinde az sonra göreceğiz. Bir revenue share model var. Bu referans sistemi. Referansla dağılan bir şekilde yayıldığınız zaman herkes birbiri üzerinden, kazanç üzerinden komisyon kazanabiliyor. Bu da oyunsallaştırma sisteminin detayları. Bunu web sitesinin içerisinde göreceğiz. Burada da ürünün zaten detayları var. Şuradaki butonların her birini tane tane anlatmışlar. Sayfalarını açıp göreceğiz zaten. Eğer projeyle özellikle ilgileniyorsanız, bakmak isterseniz buralara detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Şimdi web sitesine geçelim. Hemen girişimizi yaptık. Karşımıza burası çıktı. Burada gördüğünüz üzere yoğunlukla meme tokenlar sürekli hareket ediyorlar. Şurada en baştaki seçenekteyiz. Adına trend istemişler. Yani trend olan projeler şu anda yoğun olarak alınıp satılan projeler burada.
Solda bir Explore var. Yine burada trending'e bakabiliyoruz. 5 dakikalık trending, 1 saatlik trending, 6 saatlik trending. Bir de new dediğimiz zaman yeni üretilenleri görüyoruz burada. İki tane seçeneğimiz var. Biraz daha detaylı bakabildiğimiz bir arayüz. İkinci arayüzümüz. Üçüncü arayüz cüzdanlar. Burada birden fazla cüzdan oluşturulabiliyor. Ama ilk defa giriş yaptığınız zaman cüzdan hemen oluşuyor zaten az önce söylediğim gibi. Şuradan Add Funds'a bastığınız zaman dışarıdan buraya yollama yapabiliyorsunuz. Solana cüzdan oluşturuyor. Bir de Hyperliquid'den Preps oluşturuyor. Ben tabii Solana'yı kullandım. Şurada bir tane cüzdan var. Onun oluşturduğu. Hemen bu cüzdana dışarıdan yaklaşık 20 dolar değerinde gördüğünüz gibi Solana yolladım. Cüzdanlarımdan bir tanesi bir 20 dolar duruyordu. Onu buraya yolladım ki denemeyi yapayım. Burada şuradaki şu örnekli kısmı yapmış olalım. Şimdi burada çok önemli bir nokta var. Platform acayip anlaşılır. Bir defa girip şu işlemleri yaptığınız zaman çok pratik gelecektir. Hoşunuza gidebilir. Denemeler yapabilirsiniz. Girip kullanabilirsiniz. Ben de yapacağım. Şimdi buradaki denemeden sonra da deneme yapacağım. Çünkü platform acayip rahat, hızlı ilerliyor. Ama Meme Token'da biliyorsunuz başında durup takip ederseniz kazanca çevirebiliyorsunuz. Ben o sırada çok yoğun kod yazdığım için orayla uğraşamayabilirim. Ama ara ara girip bakacağım buraya. Şimdi ana konu şu. Giriş yaptınız, cüzdanı buraya yolladınız Solana'yı. Birkaç hamle yaptınız. İlk yapacağınız hamleleri düşük meblağlarla yapın. İşte kendi bütçenize göre 50 dolar, 100 dolar, 20 dolar gelin birkaç tane denemenizi yapın. Sonra çıkıyor mu diye deneyin. Diyelim ki ufak bir kar elde ettiniz. Hemen gelip şuradan withdraw'a basıp dışarıda bir cüzdan ismi yazıp adresini de yazıp gönderin. Gidiyor mu gitmiyor mu bakın. Ben de bu videodan sonra buna bakacağım. Video sırasında dışarıya göndermeyeceğim. Burada alışverişi yapacağım. Şimdi ben video sırasında gönderirim gider. Sonra siz gönderirsiniz gitmez. O yüzden bireysel bazda bunun denenmesi lazım. Giriş çıkışı bir deneyim. Sağlıklı bir şekilde çalışıyor mu? Devam edelim. Trackers'ta birden fazla buraya cüzdan ekleyip o cüzdanda neler döndüğünü takip edebildiğimiz bir takip sistemi var Trackers'ta. Portfolyo, cüzdanımızın portfolyosu. İşte ben buraya soktum ya az önce yaklaşık 20 dolar değerinde Solana, onu görüyoruz şu anda. Hamleler yaparsak onların özetini de göreceğiz. Dashboard'da bu az önce konuştuğumuz oyunsallaştırma mekanizması var. Gördüğünüz gibi şu anda işte günlük streak var. Her gün girip bir trade yaparsak işte 100 dolar değerinde streak'i doldura doldura gidiyoruz. Experience kazanıyoruz. İşte ilk 100 dolarlığı, ilk 500 dolarlığı yaptığımızda birkaç tane daha özellik var. Onları yaptığımızda şunları yavaş yavaş koleksiyonu dolduruyoruz. Koleksiyonu tamamladığımız zaman da experience'ımız en üst noktaya geliyor. Az önce dokümantasyonda gördüğümüz experience yukarı çıkıyor. Cashback artıyor. O yüzden alıp satınlarda fee yapsak bile cashback'imiz olduğu için fee'miz sıfıra yakın bir noktaya kadar geliyor. Bir de referans sistemi var. Az önce konuştuğumuz. Onu buraya da koymuşlar. Şurada asıl sistem. İşte iki katmanda çalışıyor görünüyor. Gördüğünüz üzere. Linkini de şuraya koymuşlar. Bana bir isim atamış buraya. Edit Badge diye bir isim atamış. Referans değerinde %37 görünüyor. Ama önemli olan şey şuradaki link. Ben bu linki zaten bu videonun altına koyacağım. Platformu deneyecekseniz lütfen kullanırsanız sevinirim. Devam edelim.
Preps var. Long short bölümü. Bu kısım biraz tehlikeli olan bir kısım. Bu kısmı iyi biliyorsanız long'un short'un ne olduğunu o zaman gelip burayı deneyebilirsiniz. Onun dışında tehlikeli, ilk işlemlerinizi spot tarafında yapın. Buranın ne olduğunu öğrendikten sonra gelebilirsiniz. Copy trading özelliği var. O yakında gelecek diyor. Şu anda aktif değil. Son güncellemeler diye bir kısım var. Buraya da girip bakabilirsiniz. Ben şimdi şuradaki trending'e geçeyim. Şu ilk 20 USDT değerindeki Solana'mı şurada bir trader'ını yapayım. Bir örnekle yapmış olalım. Neler olacak görelim. About to graduate diyor. Graduated diyor. Bak burada yeni çıkanlar, birazcık toklaşanlar, buradan çıkış yapacak olanlar şeklinde bir kısım var. Yani bunlar daha genç. Genç olanlar işte hacimlerini alım satımlarını doldurdukça şöyle bir yeşil bir ibare var. O doluyor sanırım. O dolmaya yakın buraya düşüyorlar. About to graduate diyor. O dolduktan sonra sarı oluyor. Buraya geliyorlar. Sonra bu listeden çıkıyorlar. Olgunlaşıp bu listeden çıkıyorlar. Temel mekanizma bu. Gördüğünüz üzere. Şimdi bunlardan ben şu ortadakilerden bir tane seçeyim. Şurada az önce videoyu başlamadan önce güzel logolu bir tane bir şey görmüştüm ama neyse. Şunlardan bir tanesini tıklayıp gireceğim. Hiç önemli değil. Sadece örnek zaten. Yaklaşık 10 dolar değerinde bir hamle yapar. Kapatırız. Logosu tatlı olan bir tanesine girelim ya. Şöyle tıklayayım şunu bakalım. Evet. Şöyle bir grafiğimiz var. Artık işte teknik analiz, grafik. Bütün detaylarını görmesek bile projenin, bütün tokenomics'ini görmesek bile tabii girip projenin tokenomics'ine de bakabilirsiniz. DEX Screener'a dönebilirsiniz. Token adını yazabilirsiniz. Adresini bulabilirsiniz. O kadar detaya girmeyeceğim şimdi. 0 nokta buraya yazmayayım. Maksimum diyeyim. Maksimum dediğim zaman yaklaşık işte 18 dolar değerinde satın alma yapabiliyorum. Market emri bu. Burada gördüğünüz üzere bir de limit emri var. Limit emrini şöyle tatlı bir şey yapmışlar. Bakın şurada ibreyi oynatarak yapacağınız limit emrin ne noktada olduğunu gösterebiliyorsunuz. Bu güzel olmuş. Başka bir platformda var mı onu bilmiyorum. Belki vardır. Örnek veriyorum. Şu noktaya düştüğü zaman alsın istiyorsanız limit emrini buraya verip emri bu şekilde girebiliyorsunuz. Ben girmeyeceğim şimdilik. Market emrine göre gireceğim. Ay, ama bunun grafiğini beğenmedim. O yüzden şöyle örnek bile olsa hafif grafik tatlı olan bir taneye girebiliriz. Yani işte bunlar böyle çıkıyorlar, çıkıyorlar, çıkıyorlar. Siz diyorsunuz ki tamam bu çıkmaya devam edecek. Ben alayım bunu. Siz aldıktan sonra bunun işi bitebiliyor. Bir de şuradan New Creations'a bakacağım. Şunlar birazcık olgunlaşmış olanlar ya. MetaMask'ın amblemi var burada. Üf, hem de grafiğe bakın. <laughs> Efsane de bir grafikle start yapmış. Buradaki meme tokenların hangisinin başına ne geleceği hiç belli olmaz.
Evet, bu yeni çıkanlarda tekli grafik var. Tekli grafik biraz daha sıkıntılı. Nereye gideceği belli değil. Bunlar artık işte sizin düşünceleriniz, taktiklerinize kalmış. Tabii burada şans da var işin içerisinde. Örnek olsun diye ben hamleyi bir yapayım. Adam gibi yapıp yapmadığını birlikte bir görelim. Şöyle yapalım. 5 diyelim. Al diyelim. Bakalım alacak mı? Direkt. Çok hızlı aldığını söyledi zaten. Şurada görünüyor. Benim emrim bu. U yazıyor çünkü. Yaklaşık 10 dolar değerindeydi. Şurada bir saniye var. Sürekli sayıp duruyor. Alıp almadığımdan %100 emin değilim. Market dememe rağmen. Bakalım şöyle. Cüzdana gelelim. Cüzdanımızın içerisinde market, para, burası trade history diyor. Galiba biz bunu almışız. Open order diyelim. Tamam, open order'da yok. O yüzden biz bunu şu anda almışız. Cüzdana gelmiştik. Portfolyoya bakalım. Burada görebiliyor muyuz? Order history'de görebiliyoruz. Evet. Open orders burada da boş. Burada da boş. Evet. Evet. Şurada görüyoruz holdings. Evet. Papamız var. 9.84'lük. Solana'mız var. 8 dolarlık şu anda. Biz peki bunun ana listeden kaybolduktan sonra nasıl girebiliriz? Burada var. Aldığım için, bende olduğu için linkini yukarıya koydu. Yani çok gerçekten mantıklı, akıcı, çok güzel bir arayüz yapmışlar. İşte bizim kripto sektöründe tam merkeziyetsiz olup ve tıkı tıkı çalışan, çalışanın yani müşteriyi de mağdur etmeyen, giriş çıkışı rahatlıkla herkesin yapabildiği böyle platforma ihtiyacımız var. Dediğim gibi ben ref linkini bırakacağım unutmadan. O sayfa şöyle açık dursun. Burada Cultz.Trade'i mümkünse örnekli bir şekilde gördük. Çok hızlı oldu. Ön çalışması da çok kolaydı. Böyle yani denemek istiyorsanız lütfen buyurun. Tabii lütfen dikkatli olmayı unutmayın. İlk denemelerinizi küçük miktarlarla yapın. Hani trader kısmınıza, o yeteneklerinize güveniyorsanız bile platforma önce bir güvensiz yaklaşın, denemelerinizi yapın. Baktığınız tıkır tıkır çalışıyor. Ondan sonra işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ama giriş çıkış da kolay olduğu için hemen gir çık yapmak daha mantıklı. Yani içeride tutmaktansa dışarıya da çekilebilir. Lütfen unutmayalım, anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.